Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Gürcan. Farming Supermarket Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Oyunumuza geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. İlk olarak hemen görevimizi yapalım. Bir hayvan satın alalım diyecektim ama 100 dolarmış. Bugün yine çalışalım arkadaşlar. Çünkü çok şey olmayacak. Evet, burası boş. Burada az biraz domatesimiz kalmış. Şu an için düzenle modu, sat, canlandırma maliyeti etmiş. Hemen bir canlandıralım. Evet. Yanlış yaptık bak. Farklı bir şeye geçecektik. Yanlış yaptık. Diğerini bir tanesini satalım bari. Ah, yanlış yaptık. Hay aksi ya. Boşu boşuna para da gitti. Benim yaptığım hataları yapmayın siz. <laughs> Bir tane domates fidesi alalım. Şimdilik. Evet. Bugün de domates salatalık satalım. Yarın yeni ürünlere geçeriz. Arkadaşlar. Evet. Evet. Şu anda bugün biraz daha az mal satacağız. Evet. Az önce yaptığım hata bayağı bir şey oldu. Farklı bir ürünlerle başlamak istiyordum ama Yapacak bir şey de yok. Devam edelim oyunumuza. Hem birazcık paramız da birikmiş olur. Böylece de yeni yeni şeyleri de alabiliriz. Ve az önce harcadıklarım da boşa gitti galiba bir tanesi. Evet, ilk kaybımızı da yaşadık orada. Bir tanesini yenileyeyim dedim. Yanlışlıkla onu da silmişim. Domateslerin. Bir 10 dolarlık bir kaybımız var oldu orada. Ne yazık ki. Evet, şimdi. Evet, şimdi ürünleri rafa dizmemiz bitti. Evet, şimdi direkt dükkanımızı açıp müşterilerimizi bekleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şöyle bir girelim. Hemen müşterilerimiz gelmeye başlasın. <laughs> Şöyle bir oturalım. Şöyle geçelim. Evet. İlk müşterimiz bir bayan. Evet, bakalım. Şimdi tabii bu bölümde birazcık çeşitlendireceğiz de. Evet. Hemen geçelim. Buyurun beyefendi.
23 18 1 2 3 10 15 16 17 18. Evet, Enter'a basıp günü bitiriyoruz. Bugün memnun müşterimiz 22, bulunamayan ürün 4, toplamda 26 müşteri varmış. Mağaza puanımız 228, mağaza seviyesi. Gelirimiz 123 dolar 63 sent. Tedarik maliyetimiz 41 dolar 30 sent. Tabi normal ya 10 doların bir zarardayız. Toplam kar 82 dolar 33 sent ve bakiyemiz de 214 dolar 70 sent oluyor. Hemen sonraki güne başlayalım. Şunu hemen yenileyelim. Farklı şeyler satalım bugün. V'ye basıp satıyoruz arkadaşlar. Zararını satıyoruz ama olsun. Evet, bugün artık bir karpuz yapalım. Hani karpuzla deneyelim bence. Şöyle. Evet, bir de evet, soğan deneyelim hadi. Arkadaşlar. Artı bir de şu rafın fiyatlarına da bir bakalım. Evet, şurada bir raf fiyatlarına bakalım. Manav rafı 100 dolar diyor. Evet, buna da bir şey yapalım bence. Sola döndür. Evet, şöyle. Ha, yok, fazla döndü o. Tamam basalım. Tamam. Ayrıca da bu da demek oluyor ki bir şey daha ekebiliriz. Evet. Tavuğu daha sonra alacağız. Buğday ekelim. Ya da buğdayı satamayız şu anda. En iyisi bir de havuç yapalım.
Arkadaşlar evet. Şimdi yavaştan mahsullerimizi alalım ve raflarımıza yerleştirelim. Bakalım nasıl bir satış grafiğimiz olacak bugün. Evet, hemen. Evet. Orada birer tane kaldı galiba karpuz. Onları birleştirebiliyor muyuz? Birleştiremiyoruz. Mecburen böyle gidecek. Şimdi sıra geldi soğanlara. Bir dakika. Şöyle önüne gelip topla yerleştir düzenleme modu fırla.
Bunu şimdilik şöyle bir şey yapsak. R yapsak şöyle. Ha. Çünkü farklı bir şey de deneyeceğiz. Sonra salatalık yine satarız. Orada ben salatalıkları unutmuşum. Evet. Geldi sıra havuçlara. Sonra da fiyatları belirleyeceğiz zaten. Şöyle. Evet. Yavaş yavaş üçüncü günümüze de başlayacağız. Özür dilerim. Gıcık tuttu. Evet, bitirdik galiba burayı. Şimdi sıra geldi fiyatlarımızı belirlemeye. Ortalama maliyeti 1.80'miş. Piyasa fiyatı 6.87. Wow.
Hemen fiyat etiketini kontrol edelim. Evet, doğru. Bayağı karlıymış. Ortalama maliyeti 0.75, 2,34 dolarmış. Güzel. Hemen havuçların fiyatlarını da belirleyelim. Yanlış yaptım. Ortalama maliyet 62 cent. Piyasa fiyatı 1.99. Evet, ilk yaptığım ürünlere göre bu ürünler daha karlıymış. Arkadaşlar, sizin de oynayacağınız zaman aklınızda bulunsun. Evet, dükkanımızı açtık. Yeni rafımız da var. Bugün tabii bayağı bir para da harcadık. Evet, şimdi müşterilerimizi bekleyebiliriz. Yine bir hanımefendi geliyor ve bize alışverişini yapıyor. 4.68. Evet, gördüğüm kadarıyla artık ürünümüz kalmamış arkadaşlar. Güzel. Evet. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Fakat daha öncesinde size hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca beni sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.